Muğla'nın Köyceğiz ilçesindeki Kaunos Antik Kenti'nde yürütülen kazılarda Roma döneminde hastane olarak kullanılan bir yapı kompleksinin üst evresinde Geç Antik Çağ'a ait bir kilise ortaya çıkarıldı. Manastır alanındaki bulgular, kentin sağlık, dini ve sosyal yaşamının bin yılı aşkın bir süre boyunca kesintisiz biçimde sürdüğünü ve farklı uygarlıklarca yeniden işlevlendirildiğini ortaya koyuyor.
Geçen sene ciddi anlamda Geleceğe Miras Projesi kapsamında başladığımız e, Arkaik Suriçi Manastır sektöründeki kazılara iki bin yirmi beş yılında da devam ettik. Geçen sene ufak ufak e, acaba bu kompleksin işlevi neydi üzerine çeşitli buluntularla karşılaşıyorduk. Bunlar da özellikle tıp alanında kullanılan aletlerdi. Bu sene tıp aletlerindeki artış e, dikkatimizi çekti. Bu acaba kelimesini birazcık daha esnetmiş bulunmaktayız. Özetleyecek olursak manastır sektörü içerisindeki bu kompleks yapının ilk evresi, yani milattan sonra ikinci, üçüncü yüzyılda bir e, sağlık merkezi, e, bir hastane olarak kullanıldığını bu verilerle söyleyebiliriz. Özellikle Roma İmparatorluğu döneminde e, askeri garnizon hastaneleri kuruluyor. Bunlara valetudinarium deniyor. Ve sonradan halkın da tedavi gördüğü e, hastaneler haline geliyor. Limana yakınlığı ve eldeki veriler bize bu kompleksin de merkezinde bir avlu ve etrafında odalardan oluşan bir plan sergilemesi, benzer örneklerinden dolayı e, Roma dönemi bir hastanesi olduğunun işaretini bize sunmakta. Tabi manastır dedik. E, onun da içini kısmen bu sene doldurduk. Yine Geleceğe Miras Projesi kapsamındaki ödenekle, destekle. E, Hristiyanlık dönemindeki kullanımına dönük neler vardı diye bir çalışmalar gerçekleştirdik. Ee, üst kodda, kompleksin üst kodunda yer alan e, kuzeydoğuda bir apsisinin ucu hafif gözüken bir yapı vardı. Ve bu sene o yapının tamamını açtık ve elimize çok güzel bir kilise çıktı. Her şeyiyle korunmuş vaziyette ve söyleyebiliriz ki üçüncü yüzyıldaki hastane işlevini Hristiyanlık döneminde bir dinsel merkeze çevirdikleri bu kiliseyle artık netleşti bizim gözümüzde ki bunun da tarihi milattan sonra beşinci altıncı yüzyıl. Ee, biz bu sene yapının ilk evre kullanımına ve manastır dönemindeki kullanımına yoğunlaştık. Geçmiş dönemlerdeki ifade ettiğim cami türbe olgusu da halen geçerliliğini korumakta. Onun da altını çizmek isterim. Çünkü alandaki bu sene yaptığımız kazılarda e, Aydınoğulları Beyliği'ne ait bir tane sikke geldi. Ve bu yüzey buluntusu değil. Yani kazı toprağı tabakasından geldi. bin üç yüz kırklar zannet, zannedersem, tam e, net olmamakla birlikte. Dolayısıyla bu kompleksin, bu sektörün Türk döneminde ecdat tarafından da kullanıldığını söylemek yanlış olmayacak. Kesinlikle. Milattan sonra ikinci, üçüncü yüzyılda başlayan kullanım evresi ta on dördüncü yüzyıla kadar belki dört, belki beş farklı evrede kullanıldığını söyleyebiliriz.
Bir şey mesela din abi.